Halkımız haftanın üç günü pazartesi, salı, çarşamba günleri on iki on altı saatleri arasında burada yaşadığım haksızlığı protesto amacıyla oturma eylemi yapacağım. Sizleri her gün bu eylemime destek olmaya davet ediyorum. Parasız sağlık mücadelesi yanında mücadelemize destek olmak amacıyla yaşadığım haksızlığa karşı yanında bulunmanız amacıyla sizleri bu alana bekliyorum. Şimdi <clears throat> oturma eylemine geçeceğim. İşimi geri istiyorum.
Barış, bu, yap, bu yaptığın eylem kanunsuzdur.
İşimi geri istiyorum.
Birinci uyarım. Kalkıyor musun? İkinci uyarım, bu eylem kanunsuzdur.
İşimi geri istiyorum.
Eylemine son ver. Üçüncü uyarım, eylemin kanunsuzdur.
İşimi geri istiyorum.
Eylemine son ver. Yoksa gözaltı yapacağız. Kalkıyor musun?
Parasız sağlık haktır, satılamaz.
Tamam. Girin.
Parasız sağlık haktır, satılamaz. İşimi geri istiyorum.
Yanlarını arabaya alın.